Boyun fıtığı ameliyatları artık çok uygulandı ve son teknolojilerle mutlaka önceki dönemlere göre farklıdır ve daha geliştiği için yöntemler de farklıdır. Ama diğer bel fıtığı ameliyatı ile boyun fıtığı ameliyatını kıyaslarsanız ikisi arasında bir fark var mı?
Var.
Zorluk olarak. Evet.
Çünkü omuriliğin üzerinde çalışıyorsunuz. Ve omurilik o kadar hassas bir yapı ki
Evet.
mesela baktığınız zaman trafik kazalarında işte omurilik yaralanmaları sonucu felç olan bir sürü insanımız var dünyada, Türkiye'de. Bunların MR'ları incelenir, çoğunda böyle bir kopma falan yok omurilikte. Sadece zedelenme.
Evet.
Zedelenme bile bir insanı felç etmeye yetiyor.
Tabii.
Ve siz böyle hassas, böyle kırılgan bir yapının üzerinde çalışıyorsunuz, etrafında çalışıyorsunuz. Onu bir şekilde manipüle ederek hastaya şifa vermeye çalışıyorsunuz. Bence hangisi daha zor? Bence bel fıtığı boyun fıtığına göre daha zor. Çünkü bel fıtığında omurilik üstte kalıyor. Dolayısıyla ve kökler üstte kalıyor. Onları manipüle etmek, ittirmek, etmek daha riskli.
Evet.
Boyun fıtığında hastalarımızı biz sırt üstü yatırdığımızdan omurilik uğraştığımız bölgede alt tarafta kalıyor. Daha benim açımdan ben öyle görüyorum. Daha risksiz diğerine göre, bel fıtığına göre. Daha kolay çalışılabilir, daha yüz güldürücü ameliyatlar olarak görüyorum. Çünkü en iyi merkezlerde bile bel fıtığında baktığınız zaman mikroskopla bakıyorsunuz ve fıtığın ortalama o mesafedeki fıtığın %65-70'ini alabiliyorsunuz en iyi şartlarda. Ama %30, %35 içeride kalıyor. Kör bir kuyu gibi aslında orası.
Evet.
Hani bizim punch dediğimiz o fıtıkları alan makaslarımızla onları biz içeriye görebildiklerimizi alıyoruz ama mesela karşıya doğru da makasımızı yolluyoruz. Nerede olduğumuzu biliyoruz. Oradan eminiz ama o makasın alabildiği kadar alabiliyorsunuz.
Evet.
Daha fazlasını alamıyorsunuz.
Evet.
O bölgeleri kazıyamıyorsunuz görmediğiniz için iç tarafları.
Tabii ki.
Dolayısıyla onlar kalıyor. Ama boyun fıtığında böyle bir şey yok. Bütün fıtığı olduğu gibi omurilik altta olduğu için, üstte fıtık olduğu için kemiklerin arasında göre göre rahat rahat hepsini çıkartıp kazıyabiliyorsunuz.
Görebiliyorsunuz. Evet.
Ve hiçbir parça neredeyse kalmıyor. Ve dolayısıyla boyun fıtıkları bel fıtığına göre bence birazcık daha hasta açısından da yüz güldürücü. Yani hasta ameliyattan sonra kendisine hemen ben hep sorarım, nasılsınız? Ameliyattan öncesine göre nasılsınız? Hep kriterimiz odur ameliyat öncesi. Çünkü çok şiddetli ağrılar çekerler. Benim öyle hastalarım vardı. 5 tane çocuk doğurdum ama böyle acı görmedim doktor bey diyen hastam vardı boyun fıtığında.
Evet.
Hasta hemen kendini şöyle bir yoklar. Tabii anestezinin etkisini attıktan sonra der ki yok geçti ve yüzü güler. İşte o gülümseme her şeyi bitiriyor.
Evet, tabii.
Çok, çok güzel bir şey.
Evet.